Herkese merhaba. Biraz gecikmiş bir video ile karşınızdayım. Geçen videoda çünkü sesle alakalı problem olduğunu belirttiler. Herkesten aynı şikayeti aldım. Bu yüzden video çekim hızım biraz düştü. Yeni bir mikrofon için beklemek durumunda kaldım ve şu arkadaşı aldık. Şimdi bununla beraber yeni videomuzu çekiyoruz. İnşallah güzel bir sonuç alırız ve bugünkü figürümüz de yine Piece of Toys'tan edinmiş olduğum Daredevil dizisinden Punisher figürü. Direkt Daredevil figürü diyecektim. O da gelecek. O da yolda bekliyoruz. Ama bu sefer Punisher Frank Castle'la birlikteyiz. Classic Legends kutusuna sahip. Şöyle kabaca bir etrafını göstereyim. Daha önce bunun benzer versiyonu yine çıkmıştı. Böyle trench coat'lu bir hali vardı. Bir yandan da kutuyu açayım bu arada. O tabii dönemine göre biraz artık eski kaldığı için hani teknoloji olarak da biraz eski bir figürdü. Yani millet deli gibi. Bir de o figür çok pahalanmıştı. Bu yeni versiyonu arıyordu. Ve Hasbro da hayranlarını kırmadı. Kutuyu buraya koyalım. Şu şekilde. Hayranlarını kırmadı ve yeni bir Punisher figürünü oluşturdu. Bizlere sundu. Aynı zamanda bununla birlikte Daredevil figürü de tabii ki dediğim gibi dizi olduğu için çıkacak. Onu da mutlaka koleksiyona katacağım. Şöyle bir tane baltası, bir tane bıçağı, bir tane de böyle fazladan şarjörüyle birlikte bir tabancasıyla birlikte geliyor. Gayet aktöre benziyor. Yani bence başarılı. İşte tetik eli var, yumruk eli var. Şöyle tutan bir el var. Bir de yine burada bir tetik eli daha var gibi gözüküyor. Hızlıca şöyle bakalım neler varmış. Şöyle önce şu elleri çıkartalım. Şöyle bir yumruk atan el mevcut. Şöyle de bir tetik eli mevcut. Tabii siz buna diğer Legends'lardaki veya başka figürlerdeki silahları da rahatlıkla takabilirsiniz. Sonuçta Punisher figürü. Aynı zamanda bu Punisher duyurulmuşken tabii yakın zamanda da Convention'da şeyi duyurdular. Bu War Machine tarzı bir Punisher var. Onu duyurdular. Onu da mutlaka koleksiyona ekleyeceğiz. Şöyle bıçağımız var ama bu bıçak görsel olarak güzel de plastiği yine çok yumuşak bir plastik. Bu biraz üzdü. Çok istediğimiz gibi olmayacak büyük ihtimal. Bunu da buraya bir koyalım. Tabancayı çıkartıyoruz şimdi. Tabancamız da şöyle küçük. Altta da ekstra şarjörü mevcut. Bunu da buraya bırakalım. Şu balta güzel bence. Çok tane olmayan bir aksesuar en azından eklemişler. Şöyle bir baltamız var. Şu şekilde. Bu güzel. Bu itfaiyecilerin kullandığı baltaya benziyor biraz böyle sanki. Şu plastiği de şu kenara atıp direkt figürü şöyle bir elimize alalım.
Yani bence gayet başarılı. Yani bir Hasbro figür için, bir Legends için gayet düzgün bir head sculpt'ı var. Gayet başarılı. Şu olayı seviyorum. Hem kafada hem de boyunda eklem var. Yani şu boyun bölgesi de oynayabiliyor. Aynı zamanda kafa da oynayabiliyor. Şöyle dört yöne rahatlıkla. Bu boyun bence aslında pozlarken daha böyle bir detay katmaya hani yarıyor. Hoşuma giden bir özellik. Şimdi şöyle kolda gördüğünüz gibi çift yönlü bir eklem mevcut. Şu şekilde. Tabii ben bunu ilk kez açtığım için eklemler biraz sert. Şu şekilde bir dirsek eklemi mevcut. Ve pinli değil. Hani bu güzel. Yine bileğinde de aşağı yukarı şöyle hani silah ama tabii bilek kesiminden dolayı tam istediğimiz pozu verdirtemiyoruz. Ama şöyle bir eklem mevcut. Aynı zamanda üst kol grubunda yok. Tamam. Omuzda eklemimiz mevcut ve omuzdaki eklem kelebek eklem aslında. Fakat şu Kevlar işte kurşun geçirmez yelekten dolayı çok fazla oynatmamıza izin vermiyor. Ne yazık ki onu söylemeliyim. Üst gövdede şöyle bir eklem var. Bu eklem varsa ne demek oluyor? Bu buradan belden oynuyor, içe doğru oynamıyor. Tamam. En azından belden oynatabiliyoruz. Biraz şu kemer sıkıştırsa da şu belden rahat bir şekilde şöyle oynatabiliyoruz. Ama şu içi dışı hareketini üst gövdeden yapıyoruz. Gayet kullanışlı olmuş. Şimdi bunda yine bacak eklemlerine bakalım. Bunda da yine o hep videolarda son dönemde bahsettiğimiz G.I. Joe'da kullanılan eklem var. Yine de ben bunun bacaklarını biraz dikkatli kullanmanızı önereceğim. Yani benim tabii ki nacizane kendi görüşüm. Yine burada bacağında da bir çift yönlü eklemimiz mevcut. Şöyle yine pinless, gayet iyi duruyor. Ya tabii şu kesik hani pantolon gibi olduğu için ne yazık ki göze biraz kötü geliyor ama yapacak bir şey yok. Hem de burada bir dizlik var. O yüzden kamufle edememişler onu. Ayak bileğinde de yine şöyle dört yöne oynayabilen bir eklemimiz mevcut. Figürümüz gayet güzel. Şu şekilde duruyor. Şöyle gösterebilirim. Biraz daha geriye alalım. Şu şekilde. Aynen. Şu şekilde görebilirsiniz diye. Evet. Şöyle gayet net bir şekilde gözüküyor. Yani dediğim gibi Daredevil çıktığında hani Kingpin vesaire falan dizi versiyonları da çıkmıştı. Gerçi ben grupta paylaşmıştım. Yani ben de bütün bu serideki figürler var. Ama tabii modernlemek, güncellemek gerekiyor. Bununla ilgili de bir fotoğraf çalışması büyük ihtimal yaparım diye düşünüyorum. Şöyle netliyor mu diye bakalım şu kolundaki peçi. Şöyle kolunda da bir peç var, kuru kafalı. Yani güzel kalıbı ya. İşte şurada silah koyma yeri var. Şöyle rahat bir şekilde koyabiliyoruz. Şu bıçağı koyma yeri var mı? Şu arkasında bıçağı koyma yeri var. Şu şekilde şuraya bıçağını şöyle koyabiliyoruz. Zaten dediğim gibi geriye bir tek balta kalıyor. Balta zaten bu el olmayacağına göre doğal olarak şuraya tutturuyoruz.
Şu şekilde. Şöyle. Güzel. Yani bununla bayağı oynanır. Bir de uzun zamandır çıkması beklenen bir figür olduğu için de hani dediğim gibi meraklıları, sevenleri mutlaka alacaktır. Punisher'da bir de her zaman sevilen karakterlerden biri bence. O yüzden bunu mutlaka değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Diğeri zaten eski kalıp trench coat'lu farklı, biraz daha farklı bir Punisher'dı. Bunun head sculpt'da yani bayağı bildiğiniz saç tıraşı vesaire detayları gayet güzel verilmiş. Figürle ilgili söyleyebileceğim şeyler aslında bu kadar. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Umarım sesim de bu sefer düzgün bir şekilde size ulaşıyordur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.